Ankara Şehir Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Mustafa Keskin, fitness ve personal trainer'ım. Bugün size vücut ağırlığımızla yapabileceğimiz evde veya tatilde kolay egzersizlerden bahsedeceğim. Bunun için sadece bir mat ve havlu yeterli olacaktır. Şimdi hareketlerimize başlayabiliriz. Şimdi ısınmayla başlıyoruz. İlk hareketimiz jumping jack. Bu hareketi yaparken nefes alışverişine dikkat ediyoruz. Nefesi burundan alıp ağızdan veriyoruz. Ve 20 saniye sürecek hareketimiz. 20 saniyenin sonunda bir 20 saniye dinlenip 6 set şeklinde yapacağız. 6 kere 20 saniye aynı hareketi tekrar yapacağız. Şimdi hareketi gösteriyorum beraber. Sıradaki hareketimiz bütün kas gruplarını ısındırmamız ve esnetmemiz için gerekli bir hareket. Bunu da şimdi başlıyoruz. Önce yerdeyiz, şınav pozisyonundan başlıyoruz hareketi. Ve bir kez şınav yaptıktan sonra yukarıya çift ayakla gelip üst tarafa sıçrıyoruz. Bu hareketi yaparken hiç durmadan 10 tekrar üst üste yapacağız ve 20 saniye aralık vereceğiz. Hareketi şimdi tekrardan gösteriyorum. Hareketi tamamladıktan sonra 20 saniye dinleniyoruz ve tekrar bir kez daha yapacağız. Sıradaki hareketimiz towel pull up. Bu hareketi yaparken bir tane havlu ve mat yeterli olacaktır. Hareketi yapmadan önce havlumuzu burkuyoruz iyi bir şekilde sonuna kadar. Ve havlumuzu ne kadar çok şiddetli çekersek sırt kaslarımız o kadar çok çalışacaktır. Ve kendimize çekerken yavaş bir şekilde çekeceğiz. Nefesi çektiğimiz anda vereceğiz ve iterken nefes alıyoruz. Şimdi harekete başlıyorum. Uzandım, havlumu tekrar bakıyorum ve güçlü bir şekilde yan taraflara açıyorum. Kendime yavaş bir şekilde çekiyorum. Çekerken nefes vereceğim. 12 tekrar yapıyorum. 12 tekrar yaptıktan sonra 20 saniye dinleniyoruz ve hareketi 3 set olarak tamamlıyoruz. Sıradaki hareketimiz yine sırt kaslarımızı çalıştıracağımız bir hareket. Sırt ve kanat kaslarımız çalışacak. Hareketimizin ismi Prone Cobra. Bu hareketi yaparken yine mat yeterli olacaktır. Uzandım. Parmaklarım yukarıyı gösterecek şekilde baş parmaklarım karşı uzatıyorum ileriye. Uzanabildiğim kadar ileriye uzanıp yan tarafa açış yapacağım ve sırtımı arka tarafta sıkıştıracağım. Evet, 12. tekrarımızı yaptıktan sonra 20 saniye dinleniyoruz. Set aralarında 20 saniye dinleneceğiz ve 3 set halinde yapacağız bu hareketi de.